Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dostlar, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Sağlık, afiyetler diliyorum. Bugün sizinle beraber, bugünkü canlı yayınımız ki on ikinci canlı yayınımız sizinle beraber Dil Risalesi okumalarımıza inşallah kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Bir önceki canlı yayınımızda dilin belaları nelerdir? Üç tane belası olduğunu, dilin insanın başına açmış olduğu üç tane bela olduğunu ifade ettik. Bunlardan bir tanesinin dedikodu olduğunu, ikincisinin iftira olduğunu, üçüncüsünü inşallah bu akşam sizinle beraber değerlendirmeye, kitabımızdan okumaya çalışacağız. Allah Celle Celaluhu dili en güzel şekilde anlamayı, anlayabilmeyi hepimize nasip etsin diye dua ediyorum. Dilin insanın başına açmış olduğu üçüncü bela olarak şöyle devam ediyor kitabın müellifi olan Seyyid Muhammed Ruhi Hazretleri. Bu hallerin en aşağısı ama dilin en büyük afetlerinden bir diğeri, dilin en büyük afetlerinden, en büyük belalarından bir diğeri ise boş konuşmaktır. Boş konuşmaktır. Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu dilde kendi nefesi bu dilin üzerinden değerek geçti. Yani insan anne karnında yüz yirmi günlükken, yüz yirmi günlükken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine binaen söylüyorum. yüz yirmi günlükken Allah Celle Celaluhu anne karnında artık can almaya, canlanmaya e, aday olan insana Allah Celle Celaluhu ruh üfler. Ona can verir Allah Celle Celaluhu ve Allah Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu dilde kendi nefesi bu dilin üzerinden değerek geçmiştir. Allah kuluna üflerken, kuluna can verirken diyor, Allah'ın üflemesi, Allah'ın e, nefesi, sesi dile değerek geçmiştir. Gırtlaktan böyle girmiştir insanın iç dünyasına Allah'ın nefesi. Senin bu dili boş konuşarak harcama hakkın yoktur. Yani Allah Celle Celaluhu insana can verirken, insana ruh üflerken, üflemiş olduğu bu ruh dile temas etmiştir, dile değmiştir. Dolayısıyla Allah'ın nefesini, Allah'ın ruhunu, Allah'ın ruh üflemesini, üzerin, ruh üflemesinin izini üzerinde taşıyan dili boş konuşmak için kullanmamalısın diyor.
Vücudun, vücudun her bir azasının ayrı bir dili vardır. Her bir azamızın kendine ait dili vardır. Her bir azamız kendine ait olan dille Allah Celle Celaluhu'nu tesbih eder. İç dünyamızda var olan hücreler, ne varsa canlı olarak her birisi Allah Celle Celaluhu'nu tesbih eder ki zaten Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti kerimesinde Allah Celle Celaluhu bize öyle söylüyor. Yusebbihu lillahi ma fis semavati vel ard. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve gökte ve bunların arasında ne kadar canlı varsa, ne kadar canlı varsa hepsi Allah Celle Celaluhu'nu tesbih ederler. Allah'ı anarlar. Allah Celle Celaluhu'nu yad ederler. Hepsi kıyamet meydanında dile gelip kendileri hakkında, kendimiz hakkında Allah'ın vermiş olduğu organları, nimetleri kullanmamızla alakalı hem kendileri hakkında hem de bizim hakkımızda, bizim hakkımızda, aleyhimizde veya lehimizde şahitlik yaparken dil iki defa konuşacaktır. Dil iki defa konuşacaktır. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde ahiret diyarında, mahşer meydanında insanın duruşunu, insanın ruh halini tasvir, ed- tasvir ederken Allah Celle Celaluhu ne diyor bize hitaben? El yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Biz o gün mahşer gününde, ahiret gününde, hesap gününde ne yaparız? İnsanın diyor ağzını mühürleriz, elleri konuşmaya başlar, eller konuşmaya başlar, ayaklar da diyor şahitlik eder insana. Elin konuşmalarına da, elin söylemiş olduğu şeylere de ayaklar şahitlik yapar diyor. Dolayısıyla ahiret diyarında, mahşer meydanında insanın dili iki defa konuşacaktır. Dil, birinci söz hakkında kendisine konuşma imkanı verildiğinde, hadi konuş denildiğinde, emanetçisi kötü söz söylediği için, dedikodu yaptığı için, iftira ettiği için şikayetini beyan edecektir. Yani diyecek ki dil, Allah'ım beni içine koymuş olduğun bu insanın bedeninde ben şahit oldum ve gördüm ki bu insan insanların dedikodusunu yaptı. Bu insan insanlara iftirada bulundu. Bu insan konuşurken içi dolu sözler söylemedi, boş şeyler söyledi. Dil bunu söyleyecek. İnsanla alakalı, o dili kullanan insanla alakalı dile ilk söz hakkı verildiğinde dil Allah Celle Celaluhu'na bunu söyleyecek. Dil ikinci söz hakkında kendisine ikinci defa söz söyleme hakkı verildiğinde Bütün hakikatler içerisinde kötü yolda kullanıldığı için şahitliğini verecektir. Diyecek ki dil Allahü Teala'ya, Allah Teala'ya, Allah'ım beni kendisine emanet olarak vermiş olduğun bu insan beni güzel kullanmadı. Beni kötü kullandı. Vermiş olduğun dil nimetinin hakkını bu insan vermedi Allah'ım diyecek diyor. İki söz hakkı bir araya geldiğinde insanlar için Cenab-ı Allah'ın karşısında vahim bir durum hasıl olur. Yani dilin bu iki tane şikayetinden sonra o insanın diyor hali vahim bir durumdadır yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde kendisinde, kendisine Miraç hadisesinde temsili olarak, temsili olarak cehennemliklerin halleri, durumları gösterildi. Öyle bir insan kitlesi, öyle bir topluluk gördü ki o insanların dilleri uzatılıyor ve dilleri makaslarla tabir caizse lime lime doğranıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama soruyor. Diyor ki bunlar dünya hayatında ne yaptılar da ne yaptılar da böyle bir sıkıntıyla, böyle bir işkenceyle, böyle bir azab ile karşı karşıya dediğinde Cebrail aleyhisselam Efendimiz aleyhisselatü vesselama diyecek ki cevaben bunlar dünya hayatındayken insanların dedikodularını yapan, insanların gıybetlerini yapan, insanlara iftira eden ve dili boş yere, boş sözlere alet eden insanlardır diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme cevap verecek. İnsanın tasavvuf yolunda da yaşayacağı üç tane hal vardır. Tasavvuf yolunda da yaşayacağı üç tane yol vardır, hal vardır. Bunlardan bir tanesi, bunlardan bir tanesi ben biliyorum, ben ediyorum, ben yaparım halinden kurtulup suskunluk haline dönebilmektir. Yani çok konuşmaktan ziyade, enaniyet ve benliği ön plana çıkartmaktan ziyade, hani bugün çok duyuyoruz ya, belki söylüyoruz da Allah Celle Celaluhu bizi istikamet çizgisine çeksin bu meyanda. Ben bilirim, ben yaparım, ben tecrübeliyim, ben olmazsam olmaz, ben her şeyin üstesinden gelirim gibi sözler aslında diledim ki değerli dostlar, altını çizerek söylüyorum, bunlar gizli şirk kokan ifadelerdir. Söyler misiniz bana, altmış üç yıllık hayatında, yirmi üç yıllık peygamberlik hayatında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hiç duydunuz mu? Ben yaparım, ben bilirim, ben ederim, ben eylerim türünden ifadelerini hiç duydunuz, gördünüz, rastladınız mı?
Allah ona emrediyor. Diyor ki feşavirhum fil emr. Onlarla istişarede bulun. Peygamber vahiy ile konuşur. Peygamber bir şey söylediği zaman nefsinden söylemez. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten sözü asla israf etmemiştir. Çünkü sözün israf edilmemesi gerektiğini de bize söyleyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bunlardan uzaklaşarak insanın sükunete, sessizliğe bürünmüş olduğu haldir. Halbuki insanlar içinde ve arasında bir hastalık olmuş. Hemen yanımızdakini dürtüyoruz. Ya sen de çok susuyorsun, biraz konuşsan diyoruz. Konuşalım ama ne konuşalım diye söylediğinizde biraz futbol konuşalım, biraz siyaset konuşalım, biraz ticaret konuşalım, yalan söyleyelim, dedikodu yapalım, alttaki komşu ne yapmış, yukarıdaki amca ne yapmış onu konuşalım, onu konuşalım. Konuşmaların sonunda, bütün konuşmaların sonunda aslında şu saymış olduğumuz şeyler bugün insanların günlük hayatında söylemiş olduğu, yapmış olduğu davranışlardan oluşan silsile veya zincir halkası değil mi değerli dostlar? Konuşmaların sonunda kendinde kötü bir hastalığa sebebiyet verdin sen. Kendinde kötü bir hastalığa sebebiyet verdin. O da nedir? Günaha girdin. Hiçbir şey yapmamış olsan bile sözü israf ettiğinden dolayı, boş yere konuştuğundan dolayı günaha girdin. Kendin ile Cenab-ı Allah arasındaki bütün kapıları kapattın sen. Gıybet yaptın, insanları çekiştirdin, zamanı israf ettin, boş yere konuştun, boş yere konuşarak insanların hakkına girdin vesaire. Bütün bunların yanında kendine şahitlik, o şahit olarak yazıcı meleklerin, kiramen katibinin yanında bir de dedikodudan sorumlu olan diğer görevli melekleri de şahit tuttun, tuttun konuşmalarına. Onlar tuttular sendeki bütün o güzel halleri, sevapların tamamını aldılar ve sildiler. Gittiler Allah'ın emriyle adamın gıybetini yaptığın, iftirada bulunmuş olduğun insanın amel defterine kaydettiler. Adamın defterindeki bütün günahları da aldılar, senin defterine yazdılar. Neden? İnsanların gıybetini yaptığından dolayı, gıybetini yaptığımızdan dolayı, iftira ettiğimizden dolayı, boş konuştuğumuzdan dolayı ve kendin oldun baştan aşağı günahkar, günah yığını altında kaldın sen. Ne için? Neden? Sanki mecburmuşçasına söylenmiş bir söz uğruna, insanların teşvikiyle söylemiş olduğun yalan, yanlış, doğru olmayan sözler uğruna.
Büyük zatlar derler ki, büyük zatlar derler ki, enteresan bir tespit bu değerli dostlar. Sahabelerden, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından öyleleri vardı ki bunlar ömürlerinde üç cümle, dört cümle, beş cümle konuştuğu dahi görülmemiş, bir kenarda oturmuşlar. Sürekli tefekkür halinde Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı dinliyorlar, takip ediyorlar ve kendileriyle cebelleşme halindeler. Kendileri, kendileriyle bir mücadele halindeler, nefisleriyle. Biz bu davanın neresindeyiz acaba diye de kendimize sormalıyız. Onlara bakarak biz de kendimize şunu sormalıyız. Biz bu davanın neresindeyiz? Konuştuğumuz zaman gerçekten güzel ve doğru şeyler mi konuşuyoruz? Konuştuğumuz zaman insanlara ümit veren, hayıra davet eden, güzellikleri artıran, yaşam, yaşam enerjisini, yaşam aşkını ve şevkini artıran sözler mi söylüyoruz? İnsanların yaralarına merhem mi oluyoruz? Yoksa Allah dil verdi de, Allah dil verdi de boşuna e, yani zaman geçmesin konuşalım da fındık kabuğunu dolduralım mı diyoruz? Allah bizi böyle bir akıbetten ve halden de kesinlikle muhafaza eylesin değerli dostlar. Biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bize getirmiş olduğu emirlerin, sünnetlerin, riayetlerin, usullerin ve yolculuğun neresindeyiz? Kendimize, kendimize değerli dostlar mutlaka sormalıyız. Yani bizim derdimiz nedir? Bizim günlük hayatımızda hakim olan şey nedir? Hani diyor ya Şems-i Tebrizi Hazretleri, bir insanın derdi neyse davası odur. Davasını nereden anlayacağız? Diyor ki bir insan gün içerisinde en çok neden bahsediyorsa, gün içerisinde en çok neyi konuşuyorsa o insanın davası da ondan başkası değildir. Bir insan gün içerisinde en çok dünyayı konuşuyorsa, dünyevi şeyleri konuşuyorsa o insanın derdi ve davası dünyadan başkası değildir. Ama bir insan da insanların dertlerini dertleniyorsa, insanların dertlerini paylaşacak gönüller arıyorsa eğer, yana yakıla, yana yakıla akıllı, faziletli, zeki insanlar, kalbi sağlam insanlar arıyorsa eğer, arıyorsa eğer, o insanın da derdi Allah'tan başkası değildir. Derdi Allah'tan başkası değildir. Derdi Allah olan insanın dünyaya ait olan herhangi bir kederi olmaz. Ama Allah diye derdi olmayanın da bütün derdi ve kederi dünya ile alakalıdır. Onun başı da sıkıntıdan ve dertten kurtulmaz. Bize düşen şey ise bu fani dünyanı, dünya hayatının davranışları, imtihanları, insanları her ne olursa olsun bütün bunların üstüne, üstüne çıkarak Allah'ı dert edinebilmek, Allah diyebilmek, Allah diye insanlara haykırabilmek, insanların imanına, İslam'ına, güzelliklerine vesile olabilmek değerli dostlar.
Öyle sahabeler vardı ki konuşuyorlardı ama konuştuklarının hepsi de Cenab-ı Allah'ın rızası dairesinde ve onun hayrı çerçevesindeydi. Şaka, şaka yaparken dahi bir başkası hakkında dalga geçip onu aşağılamak, onu küçük görmek için değil, karşısındaki mümini güldürüp onu biraz ferahlatabilmek için şaka yapıyorlardı. Müminin gönlünü hoş eden şakalar da sevaptır. Mümine enerji veren, onu güldüren, motivasyonunu yükselten şakalar da sevaptır. Öyle Evliyaullah gelmiş ki sormuşlar, sen hayatının sonuna kadar ne yaptın? Vallahi Allah'tan başka hiçbir kelam konuşmadım. Allah'ın rızasına aykırı hiçbir söz söylemedim ben. Benim dünya hayatındaki derdim yalnızca Allah'tan başkası değildir ki, bunu antiparantez söyleyelim, bize dünya ve ahiret yollarında en fazla lazım olan sevgisine, ilgisine, dostluğuna, vefasına, yardımına, rahmetine, merhametine, şefkatine en fazla ihtiyaç duymuş olduğumuz yalnızca bir zat vardır. O da Allah'tan başkası değildir Celle Celaluhu. O da Allah'tan başkası değildir. Allah Celle Celaluhu'nu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dertlendiğinden dolayı insanlar peygamberin davetine icabet etmiyorlar diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam neredeyse kendisini paralayacaktı ve bu sahneye Allah Celle Celaluhu şöyle müdahale edecekti. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Muhammed'im, yani insanlar senin davetine icabet etmiyorlar diye bu kadar kendini parçalama, paralama. Başka bir yerde diyor ki sen onlara anlat. İsteyen kabul eder, isteyen de etmez diyor Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben. Derdiniz dertlenmeye değer bir dert ise o dertte derinleşelim. Ama derdimiz dertlenmeye değer değilse eğer, Allah katında o derdin hiçbir değerliliği yoksa eğer, dünyaya ait olan bir dert ise o dert, dertlenmeye kesinlikle değmez. Dertleniyorken bile dertlenmiş olduğumuz şeyler ona değmeli. O dert bizi kemalata doğru, yükselmeye doğru, yücelmeye doğru bir adım daha ne yapsın? Götürebilsin Allah'ın izin ve inayetiyle. Bu zatların hayatlarını incelemişler. Toparlıyorum. Her sözünde ya sünnetten bir parça, ya ayetten bir parça, ya onlardan bir hal, ya onlardan bir tefekkür var o insanların hayatında. Sahabeler bile Akif'in merhumun Allah gani gani rahmet eylesin diyor ya, sahabelerin sohbet meclislerini anlatırken onlar bir araya geldiklerinde konuşurlar, sohbetlerini yaparlar ve mutlaka ayrılırlarken, mutlaka ayrılırlarken o meclisin bereketli ve hayırlı bir meclis olması adına Asr suresini ve Le Asr ile başlayan sureyi okur, öyle dağılırlardı. Birbirlerine hak ve hakikatleri tavsiye etmiş olarak ayrılırlardı birbirlerinden. Hal diliyle ve hal lisanıyla böyle yaşamış ve yaşıyor. Bu hakikatleri kademe kademe ve hakkıyla yaşamışlar. Suskunluklarından sonra konuştukları zaman da nefislerinden değil, Cenab-ı Allah'ın rızasından konuşmayı tercih etmiş bu insanlar. Yarın öbür gün Cenab-ı Hak da kendilerini sorguya çektiği zaman, Ya Rabbim ben senin sözünün dışında bir şey konuşmadım diyebilecek şahit bir dile sahip olabilsin diye ömürlerini bu insanlar böyle geçirmişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine binaen söylüyoruz ki değerli dostlar, hepiniz biliyorsunuz bunu. İnsanın iflas etmesini, ahiretin müflislerinden olmasını sağlayan en önemli etkenlerden bir tanesi dildir. Dil gıybet eder, dil dedikodu yapar, dil iftira eder, dil boş konuşur. Dört tane davranış, dört tane musibet bir insanın iflas etmesi için yeter de artar bile. Onun için çok konuşmak marifet değildir, sözün hakkını vermek marifettir. Çok konuşmak güzel değildir, güzel şeyleri konuşmak güzeldir. Konuştuklarımızdan Allah razıysa eğer sözünüzün her bir cümlesi altın değerindedir. Ama konuştuklarımızdan Allah razı değilse, insanları birbirine kırdırıyorsak, birbirlerinden nefret ettiriyorsak eğer, aleyhlerinde konuşuyorsak eğer, zan ile insanlar hakkında hüküm veriyorsak eğer, insanlarla alakalı onları kendimizi yüceltme, onları aşağıda gösterme adına dili kullanıyorsak eğer, konuşuyorsak eğer, şunu temin ederim ki size değerli dostlar, ahiret diyarında kesinlikle, kesinlikle müflisler arasında olabiliriz. Böyle bir akibetten Allah'a sığınıyoruz. Neden? Ahiret namına sermaye olsun diye şu dünya hayatında yapmış olduğunuz güzel davranışları dünya hayatında harap etmeyelim, dünya hayatında zayi etmeyelim. Yani insanları illa birilerinin dedikodusunu yapacaksak, birilerinin gıybetini yapacaksak, bu annemiz olsun, babamız olsun, sevaplarımızı onlar alsınlar. Başkalarına dünyada çalışıp da sevaplarınızı vermeyelim, vermeyin, vermeyelim. Onların günahlarını üzerimize, kendi günahlarımızın üstüne eklemeyelim ve ahiretin müflisleri arasına girmeyelim. Özetle dilin üç tane belası vardır.
İnsanın başına üç tane bela açar dil. Eğer güzel kullanılmazsa, aklımızı başımıza almazsak dil bize üç tane belanın kapısını açar. Bir, dedikodu yaptırır. Dedikodu noktasında bizi sürükler götürür. İki, iftiraya götürür. Üç, boş konuşmaya götürür. Bu üç tane bela da insanın ayağını kaydırmaya yeter de artar bile. Allah bizi böyle bir akibetten muhafaza eylesin. Her günümüzü en güzel şekilde değerlendirebilmeyi, o günün güzelliklerine talip olabilmeyi, o günde Allah'ın yaratmış olduğu hikmetlere aşina olabilmeyi, Allah'a olan sevgimizi, muhabbetimizi, insanlara karşı olan sevgimizi, saygımızı daha derinleştirebilmeyi, hayatı en güzel şekilde mutmain bir kalp ile yaşamayı, yaşayabilmeyi Allah bizlere nasip eylesin. Rabbim sizlere sağlık, afiyet versin. Vakit ayırdınız, manen de olsa beraber bir meclis kurduk. Allah sizlerin de dünya ve ahiret namına ne tür talepleriniz varsa her bir her birerlerinize ayrı ayrı ihsan eylesin. Allah Celle Celaluhu şehitlerimize, gazilerimize rahmetiyle muamele eylesin. Bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeylesin. Günümüz, gecemiz, ömrümüz bereketli olsun. Allah'a emanetsiniz. Yeni bir canlı yayında görüşmek üzere. Sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum sizlere. Görüşmek duasıyla inşallah.